Merhaba arkadaşlar. Şimdi kümeler konusunun sorularını çözelim. Birinci soruda arkadaşlar iki küme hakkında şu şekilde bilgiler verilmiş. Bunu çözmek için ne yapıyorum? Önce kümelerimi çiziyorum. Bu soruyu görsel çözeceğim. Bakın şimdi A kümesi, B kümesi. Diyor ki B fark A, yani B eksi A, B fark A demektir. Sadece B bölgesinin eleman sayısının 3 katı A kesişim B'nin 4 katıymış. O zaman şöyle diyorum. A kesişim B karşıdaki 3'ün katı kadar 3x kadar eleman barındırsa burası 4 çarpı 3'ten 12x yapar. Buradaki B eksi A da arkadaşlar karşıdaki katsayı 4 kadar, yani 4x kadar eleman barındırır. Çarparsınız yine 12x yapar. Eşitliği sağladık mı? Sağladık. Şimdi yerine yazalım. A kesişim B'de 3x var. B fark A'da 4x var. İlk veriyi kümede yerine yazdım. Şimdi ikinci veriyi okuyorum. Diyor ki SA, yani A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısının 2 katı. B'nin ne kadar elemanı var? 3. 4 de burada 7x. A'nın 2 katı olan 14x kadar eleman olacak. Ama sakın gence buraya 14x yazma. A'nın toplamda 14x olacak. 3x'i buradaysa buraya 11x kaldı. He, uyandım hocam. Bak toplamda 14x gördün mü? Gördün, harikasın. Sonra diyor ki SA birleşim B 72, yani bütün elemanların toplamı 72. Toplayalım. 11x 3 daha 14, 4 de burada 18. 18x eşittir 72'ymiş. Her iki tarafı 18'e bölelim. X ne yapar? 4. X'i 4 bulduktan sonra neyi soruyor bana? A kesişim B'nin eleman sayısı. X 4 ise A kesişim B burası 3x'tir. X yerine 4 yazın. 3 kere 4 12. Demek ki A kesişim B'de toplam 12 eleman var diyorum. Bu kağıtla işim bitti. Fırlattım gitti. Geliyorum ikinci soruya. İkinci soru hepinizin korktuğu bir soru tipi. Diyor ki A kümesinde A, B, C, D, E, F vardır. Bu kümenin A kümesinin 3 elemanlı alt kümelerinin kaçında E vardır, A yoktur. Ne yapacağız şimdi? Bakın arkadaşlar, bizden 3 elemanlı alt kümeler istiyor değil mi? Şöyle bir alt küme seçeceğim. 3 tane de eleman olacak. Bana diyor ki bunun içinde mutlaka E olsun. E vardır. Diyorum ki E'cim sen gel. Seni baş köşeye oturttum. E'yi aldık mı? Aldık. Daha sonra diyor ki ama A da olmasın diyor. Bu seçeceğim üçlüler arasına A hiç girmeyecek. A'yı dışlıyorum. A'yı hiç almayacaksınız. E'yi de en başa alacaksınız. E'yi de kullandınız. A'yı da almıyorsunuz. Elinizde ne kaldı? B, C, D, F. İşte siz bu 4 elemandan geriye kalan 2 boşluğu doldurmaya çalışacaksınız bu 4 elemanla. Ne yapacaksınız? 4'ün ikili kombinasyonunu seçeceksiniz. 4'ün ikili kombinasyonunu seçerseniz 4 faktöriyel 4 eksi 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyeldir. O da 4 çarpı 3 çarpı 2 faktöriyel bölü 4 eksi 2, şunu biraz güzel yazayım, 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Bunlar sadeleşir.
Şu 4 kere 3 12 bölü 2 faktöriyel 2'dir eşittir 6. Cevabımız 6 olur arkadaşlar. Ne yaptığımızı tekrarlıyorum. İstenileni başa aldım. Bir kere kullandığım için siliyorum. Hiç istenmeyeni kafadan siliyorum. Elimde kalan 4 elemanla geri kalan 2 boşluğa 4'ün ikili kombinasyonunu seçiyorum. Tamam. Cevap da 6 çıktı diyorum ve fırlatıyorum. 3. soruya geçiyorum. Bakalım 3'te ne diyor? Evet, 3. soru hakikaten baba bir soru arkadaşlar. Bizi biraz uğraştıracak. Bakalım şimdi A x'lerden oluşuyor. X 10 ile 120 arasında, tabi 10'a eşitlik var, 120 eşitlik yok. Ve x eşittir 2n, yani x 2'nin katları, tamam mı? Y ise 50 ile 150 arasında 50 eşitlik var. Y ise 3'ün katları. Öyleyse demiş A birleşim B nedir? Hemen ben diyorum ki arkadaş A birleşim B eşittir SA, yani A kümesinde eleman sayısı artı SB eksi SA kesişim B'dir. O zaman A'nın B'nin eleman sayılarını bulur. Kesişimlerini çıkarırsam istediğim sonuca ulaşırım. Tamam mı? Tamam. Tamam da hocam asıl mesele zaten bunları bulmakta diyorsunuz. Haklısınız vallahi, biraz uğraşacağız. Bakın SA nedir? A'nın eleman sayısı. A kümesi 10 ile 120 arasındaki çift sayılardan oluşuyor. X eşittir 2n diyor ya, 2'nin katları ne olabilir? 10 ile başlıyor. Eşitlik olduğu için 10. Sonra 12, 14, tık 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 nereye kadar gidecek? 120, ama 120 dahil değil. 120'den küçük olan en büyük 2'nin katı nedir? 118. Harikasınız. Daha sonra B kümesine gelelim. B kümesi de 50'den büyük olacak ve 3'ün katı olacak. Bakın 3n. Ne var 50'den büyük 3'ün katı? Hemen 51 geldi aklınıza, doğru. Hocam niye 50'yi almadık? Eşitlik var. Burada eşitlik olabilir ama 3n değil, yani 3'ün katı değil ki 50. 50'yi alamam. Dolayısıyla 51. 51'den sonra ne var? 54. Böyle tık tık gider. Nereye kadar? 150'ye kadar. Eşitlik olmadığı için bunu da almıyorum. 150'den küçük olan 3'ün katı ne var? 147. İşte bu kümeleri bulduktan sonra şunun eleman sayısını bulayım. Biliyorsunuz terim sayısından buluyoruz. TS neydi? Son terim 118 eksi ilk terim 10 bölü artış miktarı ikişer ikişer artıyor. Artı 1. 118'den 10 çıkar. 108. 2'ye böl 54. Bir de burada 55. Yani burada 55 tane eleman var. SA yine buldum. 55. Hemen altına yazıyorum. Bu 55'tir. Geliyorum SB'ye. Buradaki terim sayısı nedir? Son terim 147 eksi ilk terim 51 bölü artış miktarı. Hocam dikkat edin, bu sefer 3'er 3'er artıyor. Tamam, artı 1. 147'den 51 çıkarıyorum. 1 çıkarım 6 96 bölü 3 artı 1. 96'yı 3'e bölün 32. 1 de burada var 33. Burada da 33 tane terim varmış. Şu da 33'tür. Şimdi asıl mesele kesişimini bulalım. Arkadaşlar A kümesi diyor ki 2'nin katları, B kümesi diyor ki 3'ün katları. Bunların kesişimi hem 2'ye hem 3'e bölünen 6'nın katlarıdır. Çünkü burada 6'nın katları var. 2n yani 2'nin katı olduğu için alınmış. Burada da 6'nın katları var. Aynı zamanda 3'ün katı olduğu için alınmış. Her ikisinin ortak katı olan 6 bu iki kümenin kesişimidir. Biz neyi arayacağız şimdi? Şu aralıklarda 6'nın katlarını arayacağız. Onu nasıl bulacağız bakalım. Yine renk değiştiriyorum. Bu sefer pembeyi alayım. Arkadaşlar şu iki aralıktan en dar aralığı seçeceğim. Dar aralığı seçerken küçükler arasından büyüğü, büyükler arasından küçüğü seçeceğim. Yani ben 50 ile 120 arasındaki 6'nın katlarını arıyorum. Bu 6'nın katları hem bu kümenin hem bu kümenin içinde var. Dolayısıyla bu kümeyi başlatırken 50'den büyük olan 6'nın katı ne var? İlk başta aklınıza 54 geldi. Sonra 60, 66 böyle gidiyor. Nereye kadar? 150. Tabi 150 olamayacağı için, pardon 120. Hemen düzelteyim. Evet 120. 120 olamayacağı için 120'den bir küçük olan 114'e kadar gidiyor arkadaşlar. 114 de 6'ya tam bölünüyor. Çünkü 120 tam bölünüyordu. Bir 6 çıkardım, 114. Şimdi burada kaç tane terim olduğunu bulalım. Son terim 114 eksi ilk terim 54 bölü artış miktarı 6'şer 6'şer artıyor. Artı 1. 114'ten 54'ü çıkarın. 60 bölü 6. Hocam ben koptum anlamıyorum diyorsun galiba. Evet, 60 bölü 6 10. Bir de burada 11. Buradan 11 tane terim elde ettik, tamam mı? Yani A kesişim B'de neymiş? 11'miş. Şurada kopanlar oldu değil mi arkadaşlar? Umarım olmamıştır. Şimdi burayı hemen toplayalım. 55, 33'ten ne yapar? 88. 11 çıkarın 77. İşte cevabımız 77. A birleşim B'nin eleman sayısı arkadaşlar 77'dir. Özet geçiyorum. A'nın eleman sayısını bulduk 55. B'nin eleman sayısını bulduk 33. Her ikisinin kesişimi olan 6'nın katlarının eleman sayısını bulduk 11. Bunları toplayıp bunu çıkarınca cevap 77 diyorum ve uçuruyorum. Gelelim dördüncü soruya. Evet, dördüncü soru biraz daha kolay. Şimdi biraz rahatlayacaksınız. Bakalım ne demiş. Kümeleri vermiş, kesiştirmiş falan. Tamam, ne diyor? A kesişim B fark C. Yani A ile B'yi kesiştir sonra C'yi çıkar diyor. A ile B'yi kesiştirirseniz şu bölge değil midir? Yani 3, 4, 5. Burası A ile B'nin kesişimi. C çizgisinin buradan geçmesi bir şeyi değiştirmez. A ile B burada kesişmiş. Buradan C'yi çıkar diyor. C'yi silip attığınız zaman komple. A kesişim B'de ne kalıyor? 3, 4. Bu küme 3, 4'tür. Şu farkta C'yi çıkarıp atıyorsunuz. Çıkarıp attım. Kesişimde 3, 4 kaldı. Sonra ne diyor bakalım? A'nın tümleyeni kesişim B fark C. Önce B fark C'yi bulayım. Yani B'den C'den B'yi çıkar at demiş. B'yi çıkarıp attığın zaman C'de ne kalıyor? 6, 10, 11, 12. Doğru mu? Doğru. Yani şu. İsterseniz burayı artık biraz karalayayım. Şu bölge. Burası C fark B'dir. B'yi çıkarıp attım. A'nın tümleyeniyle kesiştir burayı diyor. A'nın tümleyeni şu dışarısı değil mi? Farklı bir renkte yapmak istiyorum. A'nın tümleyeni şurası.
Bakın bunlar kesiştiği zaman her iki karalanmış bölgede ne kaldı? 10, 11 ve 12. İşte bu 10, 11 ve 12. 6 her ikisinde değil, tamam mı? Sadece bu kırmızı çizgilerin içinde kaldı. Bunlarsa pembe çizgilerin içinde kaldı ama 10, 11, 12 hem kırmızı hem pembe çizgilerin içinde. Gelelim şuraya. Şimdi burası biraz karışık. Burayı önce düzenleyelim. Şu tümleyenini almış ya, bunu içeri dağıttığımı düşünün. B'nin tümleyeni, bir daha tümleyenini alırsanız B'nin kendisi olur. Yani bir şeyin tersinin tersi yine kendisi oluyor ya. Gerçi elimi çeviremedim. Bakın şu nesnenin mesela tersinin tersi yine kendisi oldu. Tümleyenin tümleyeni kendisidir. Birleşim ne olur o zaman? Tümleyeni alırsan kesişim olur. C ne olur? Tümleyeni aldığın zaman C'nin tümleyeni. Ben aslında bunu arıyorum. Yani B kesişim C'nin tümleyeni. C'nin dışıyla C bu. C'yi kapattığınız zaman geri kalan C'nin dışı olur değil mi? Evet. Bu C'nin dışıyla B'nin kesiştiği yer. B'nin kesiştiği yer neresi? C'nin dışıyla şu bölge. Yani 3, 4, 9. Hemen alıyorum. 3, 4 ve 9 diyorum. Olayı bitiriyorum arkadaşlar. Hemen bunu da fırlatıp 5. soruya geçelim. Evet. Problemler. Hemen okuyorum. 28 kişilik bir sınıfta 12 kişi tarih dersinden, 23 kişi sosyal dersinden geçmiştir. Hemen grafiğimi çizeyim. Bir tarih, bir de sosyal. Bunlar geçenler, bunların içerisinde olacak. Her iki dersten kalan 3 kişi olduğuna göre, yani 3 kişi dışarıda. Bu iki kümeyle alakası yok. Kalmış çünkü. İkisinden de kalmış. İçeriye geçenleri yazacağım. Her iki kişi yok. Her iki dersten kalan 3 kişi olduğuna göre sadece bir dersten geçen öğrenci sayısı nedir? Şimdi arkadaşlar 28 kişilik bir sınıf vardı. 3'ü dışarıda kaldığına göre bu kümelerin içinde 25 kişi olacak. Tamam mı? Tamam. Peki tarihten geçen 12 kişi. Sosyalden geçen 23 kişi, toplarsanız 35 yapıyor. İyi de bu kümelerin içinde toplam 25 kişi olacak dedik. Nereden çıkıyor bu fazlalık 10? Bu fazlalık 10 kesişimden kaynaklanır. Hemen renk değiştiriyorum. Kesişimde 10 kişi hem tarihten hem sosyalden iki defa sayıldığı için fazlalık çıkar. Şimdi tarihten 12 kişi geçmişti değil mi? 10 kişisi buradaysa sadece tarihe 2 kişi kaldı. Sosyalden 23 kişi geçmişti. 10 kişi dilim dönmedi. 10 kişi kesişimdeyse buraya 13 kişi kalır. Evet, söyleyebildim nihayet. 10, 13 daha bakın 23 sosyal yaptı. 12 tarih yaptı. Doğru. Topladığınız zaman da 25 yaptı. 3 de burada 28. Süper. Sınıf mevcutluğuna da ulaştım. Sadece bir dersten geçen kaç kişi? Sadece bir dersten geçen kısım şurası ve şurasıdır biliyorsunuz. 2, 13 daha 15 kişi sadece bir dersten geçmiştir diyorum. Bunu da uçuruyorum. Gelelim 6. soruya.
6 ne demiş? Alt küme sayısıyla öz alt küme sayısı toplamı 127 olan bir kümenin. Hemen bunun diyorum ki n elemanı olsun. N elemanı var. N elemanlı eleman sayısı ne? Bu kümenin alt küme sayısı 2 üzeri n'dir. Öz alt küme sayısı nedir? 2 üzeri n eksi 1'dir. İşte bunları toplayıp 127'ye eşitlemiş. Gelin bu n'i çözelim. Sonra diyor ki bu kümenin 5 elemanlı alt kümelerin sayısı kaçtır? O sonraki iş. O bir dursun. Şu eksi 1 karşıya artı olarak geçsin, 128 olsun. 2n 2n ne yapar? 2 tane 2n. 2 çarpı 2n eşittir 128 olur. 2'ye bölelim. 2 üzeri n ne yapar? 64 olur. 2'nin kaçıncı kuvveti 64'tür? Hocam ben biliyorum 6. kuvveti, harikasın. N eşittir 6. Demek ki 2 üzeri 6 64 olduğundan n 6'dır. Yani 6 elemanlı bir kümedir bu küme. Bunun 5 elemanlı alt kümelerin sayısı kaçtır diyor. Yani bize diyor ki 6'nın 5'li kombinasyonunu bul. 6 faktöriyel bölü 6 eksi 5 1'dir. 1 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel. Bu da 6 çarpı 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyel. Hocam bunları sadeleştir. Geriye kalır 6. İşte bu. Bunun cevabı da 6'dır diyoruz. Bu kağıtta fırlatıyoruz. Gelelim 7. soruya. Uf, bu soruyu kim okuyacak şimdi? 32 kişilik bir toplulukta bulunan gözlüklü kızların sayısı gözlüklü erkeklerin sayısından 2 eksiktir. Gözlüksüz kızların sayısı gözlüklü erkeklerin sayısının 2 katı olup sınıfta 10 gözlüksüz erkek bulunduğuna göre gözlüklü kızların sayısı kaçtır? Uf, insanın gözlüğünüze başlarım diyesi geliyor ama şimdi çözeceğiz mecburen. Arkadaşlar bu soruda nasıl yapsam diye düşünüyorum. Şimdi iki tane küme çizsem gözlüklü gözlüksüz, bu sefer kız erkekte iki küme daha çizmem lazım, olmaz. Bunları tablo yöntemiyle yapacağım. Bakın. Diyorum ki bunlar erkekler. Bunlar kızlar. Bunlar gözlüklü. Gözlüklü. Bunlar gözlüksüz. Gözlüksüz. Tamam mı? Tamam. Şimdi bu tabloya göre gelin yerleştirelim. Sınıf 32 kişi aklımızda bulunsun. Bu burada kalsın. Bulunan gözlüklü kızların sayısı, yani hem gözlüklü olacak hem kız olacak bunlar. Gözlüklü kızların sayısı gözlüklü erkeklerin sayısının 2 eksiğidir. Şöyle olsun. Gözlüklü erkek x kişi ise gözlüklü kız 2 eksiği olduğu için x eksi 2 oldu. Tamam mı? Bakın gözlüklü kızların sayısı gözlüklü erkeklerin sayısının 2 eksiğidir. Gözlüklü kızlar erkeklerden 2 eksik oldu mu? Oldu. Tamam. Sonra diyor ki gözlüksüz kızların sayısı hem gözlüksüz hem kız. Yani burası gözlüksüz kızların sayısı gözlüklü erkeklerin sayısının 2 katı olup gözlüklü erkeklerin sayısı x de onun 2 katı olacağına göre 2x, tamam güzel olup sınıfta 10 gözlüksüz erkek. Gözlüksüz ve erkek nerede? Burada. Bu da 10 kişiymiş.
Bulunduğuna göre gözlüklü kızların sayısı kaçtır? Şimdi şu tabloyu güzelce yaptıktan sonra sınıf mevcudu kaçtı? 32. Bunların toplamı 32 olmayacak mı? Bunlar sınıfın elemanları. Toplayalım o zaman. X, 2x daha 3x. 1x de burada var, 4x. Tabi 10 eksi 2 daha ne yapar? Artı 8. Bunları toplarsanız 4x artı 8 yapıyor. O da 32 kişidir. Sınıf mevcutuna eşittir. Buradaki artı 8'i karşıya eksi olarak atın. Burası 24 yapar. 4x eşittir 24. Doğru mu? Evet, 32. Her iki tarafı 4'e böl. X eşittir 6. İşte arkadaşlar x'in değeri 6 olarak bulunur. Fakat bu cevap mı? Değil. Gözlüklü kızların sayısı kaçtır? Gözlüklü kızların hem gözlüklü hem kız. Yani bunların sayısını soruyor bana. X'i 6 bulduğuma göre x eksi 2 nedir? X yerine 6 yazarsanız 6 eksi 2 4. Cevap 4'tür arkadaşlar. 4 tane gözlüklü kız var diyoruz. Hem gözlüklerden hem de kızlardan kurtuluyoruz kağıdı fırlatarak. Ve arka tarafa geçelim şu Japonlara, Çinlere. Evet. 8. Japonca, Çince ve Korece dillerinden en çok iki dil. En az en çok meselesi. Bakın. Japonca, ondan sonracığıma Çince, bir de Korece. 3 kümeyi çiziyoruz. Tamam. Rengimi de değiştiriyorum. Dillerinden en çok iki dil bilen 40 kişi, en çok bir dil bilen 30 kişi, en az iki dil bilen 15 kişi olduğuna göre bu grupta 3 dilde konuşan kaç kişi var diyor. Arkadaşlar ben şu dışarıdaki hiç dil bilmeyenlere A desem. Tamam mı? Daha sonra şurada bir dil bilenlere B desem. Bakın bu B yalnız sadece burası değil. Aynı zamanda sadece bir dil bilen şu boşluklarda. Buraların toplamına B diyorum. Yani sadece bir dil bilen. Daha sonra renk değiştiriyorum. Şöyle farklı bir renk alayım. Şu mavi. Şurası da C olsun. C de sadece iki dil bilenler. Yani burası. Dolayısıyla D de her üç dil bilenler olsun. D. İsimlendirmelerinizi güzel yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Sonra soruyu okuyalım. En çok iki dil bilen 40 kişi. Şimdi en çok iki dil bilmek ne demek? Ya hiçbir dil bilmiyor, ya bir dil biliyor, ya iki dil biliyor. Yani ya hiç dil bilmiyor A, ya bir dil biliyor B, ya da iki dil biliyor C. Bunların toplamı 40 kişiymiş. En çok iki dil bilen 40 kişi. Tamam. Sonra en çok bir dil bilen 30 kişi. En çok bir dil bilen ne demek? Ya hiçbir dil bilmiyor ya da bir dil biliyor. Yani ya hiçbir dil bilmiyor A ya da bir dil biliyor B. Bunlar da kaç kişiymiş? 30 kişi. Şu iki veriye bakarak bile arkadaşlar C'yi bulmanız mümkün. A artı B 30'muş. A artı B artı C de 40'mış. Şu A artı B 30 ise C 10 olmaz mı? Aha da C'yi 10 diye bulduk. Çok güzel. Devam edelim.
En az 2 dil bilen 15 kişi. En az 2 dil bilmek ne demek? Ya 2 dil biliyordur ya daha fazla 3 dil biliyordur. Yani C artı D. C artı D kaçmış? 15'miş. Çünkü 2 dil bilenler C, maviler, 3 dil bilenler de D. Bunlar da 15. Şimdi arkadaşlar C'yi daha biraz önce 10 bulmadık mı? Evet. C 10 sa D ne olur? 5. Bize ne soruyor? Bu grupta her 3 dili de bilen kaç kişi? Yani D'yi soruyor. Her 3 dili bilen burası değil mi? Evet. D 5'tir arkadaşlar. Cevabımız 5 diyoruz. Bakalım bitmiş. Görüşürüz.